Mercimek mantımız için 1 su bardağı kırmızı mercimeği yıkayıp tencereye alalım. Üzerine 2,5 su bardağı su ilave edip yumuşayana kadar pişirelim. Pişen mercimeği uygun bir tabağın içerisine alalım ve 2 yemek kaşığı da ince bulgur ekleyip karıştıralım. Üzerine baharatlarını ve bir tutam da maydanoz ekleyelim. Bütün malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Elimizle bütün malzemeleri iyice yoğuralım. Eğer bu aşamada kıvamı katı olursa biraz daha sıcak su ekleyip tekrar yoğurabilirsiniz. Misket büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Elinizi ara ara suya batırarak yuvarlayabilirsiniz. Bütün harcımızı yuvarladıktan sonra üzerine bolca sarımsaklı yoğurt gezdirelim. Ve biraz da yağda kavrulmuş kırmızı toz biber gezdirdikten sonra birkaç dal da maydanoz serpiştirip afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifin tüm detaylarını kanalımdan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.